Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shibarium Köprüsü Beta sürümünde başlatıldı, ancak S H I B ekibinden uyarı var. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bizimle kalın. Shiba Inu ekibi, Shibarium ağına büyük yeni eklemenin beta sürümünü başlattı. Sosyal medyada Lucie olarak bilinen S H I B pazarlama uzmanı, Shiba Inu ekibinin nihayet halka açık testler için bir Shibarium Bridge beta sürümü yayınladığını duyurdu. Ethereum ağı ile etkileşim için Shibarium üzerine inşa edilen köprü ilk kez Nisan ayının sonunda, sadece kısmen işlevsel olduğu duyurulmuştu. Shibarium Köprüsü beta olarak yayına giriyor, ancak işte uyarı geliyor Shibarium Bridge. Shiba Inu kullanıcıların Shibarium ve Ethereum zincirleri arasında üçüncü tarafları dahil etmeden ve minimum riskle işlem yapmasına ve bunu ölçeklendirme için bir çözüm olarak kullanmasına izin vermek için plazma köprüsü teknolojisini ve bir hisse kanıtı doğrulayıcıları ağını kullanır. Köprü, Ethereum tarafından oluşturulan ve kullanılan E R C yirmi belirteç standardı için destek sağlayacaktır. Köprü ana ağda başlatıldığında, Shibarium'a yüksek likidite getirmesi muhtemeldir. Ayrıca Shibarium Layer iki ağına kullanımda büyük bir destek sağlayacaktır. Şimdiye kadar, beta sürümünde çalışırken, S H I B ekibinden Lucie, kullanıcıları köprüde gerçek belirteçleri kullanmamaları konusunda uyardı ve aynı şey şu anda çalışan Shibarium Beta Puppynet için de geçerli. Lucie ayrıca S H I B topluluğunu dolandırılmamak ve tüm gerçek dijital varlıklarını kaybetmemek için kripto cüzdanlarını herhangi bir web sitesine bağlamadan önce her zaman dikkatli olmaları ve orijinalliğini doğrulamaları konusunda uyardı. S H I B ekibi bir şeyler pişiriyor. Bu hafta yayınlanan daha önceki bir tweette Lucie, Shiba Inu ekibinin bir şeyler pişirdiği haberini yaydı ve ayrıca S H I B YouTube kanalını ortaya çıkardı. Şu anda neyin pişirildiğine dair herhangi bir ayrıntı ve hatta ipucu paylaşmadı. Bununla birlikte, Shytoshi Kusama takma adıyla yönetilen S H I B geliştirme ekibinin şu anda on beş on altı Ağustos tarihlerinde Toronto, Kanada'da gerçekleşecek yıllık etkinlik olan Blockchain Futurist Konferansı için hazırlanmakla meşgul olması muhtemeldir. Ayrıca Ethereum Toronto ve Ethereum Women'ı da içerecek ve S H I B konferansın sponsorlarından biri. Bu sponsorluk, S H I B'i birçok üst düzey kripto borsası ve blockchain şirketiyle aynı hizaya getiriyor. Shytoshi'nin yakın tarihli bir blog gönderisine göre, konferansta bir A I, yapay zeka uygulaması aracılığıyla bir konuşma yapacak, S H I B markalı projeleri sunacak, merakla beklenen White Paper'ı ortaya çıkaracak ve ayrıntılı olarak tartışacak ve hatta belki de çok beklenen Layer iki çözümünü başlatacak. Shibarium. Shibarium, yüzlerce projeyle birlikte ana ağda başlatıldığında S H I B'in fiyatının büyük bir artış göstermesi bekleniyor. Topluluk, S H I B'nin sıfır virgül sıfır bir dolara ulaştığı ve ardından bir dolar seviyesine yükseldiği günü dört gözle bekliyor.
İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelidir.